Sürekli bir bahane üretiyorlar.
Tabancamla anca bu kadar oluyor.
Bana sürekli bir saniye dinler misin?
Kusura bak. Ya hep sen konuşuyorsun. Devam et.
Ben sen konuşurken konuşmuyorum.
Sesini yükseltmene gerek var mı şu an?
Saygılı olacaksın. Ben her seferinde elimden geleni yapmaya çalışıyorum ve ben üç haftadır sakat, sakat halimle oynuyorum.
Bir geçmedi, evet.
İğneler yiyorum. E, kolumda, bacağımda sakatlıklarım var ve ben ona rağmen bir şey yapmaya çalışıyorum. E, yanlışlıkla sırtımdan olabilir, yani görmediğim bir açıdan vurulmuş olabilirim. Bu takımımdaki eksikliklerden dolayı da oluyor. Bunu da parantez içinde söylüyorum. Ben vurulduğum zaman şunu söylüyorlar. E sen çok iyi oyuncuydun. E ne oldu, vuruldun. E, arkamdaki dokuz kişiden ben bir haber olduğum için vurulabilirim. Sürekli bana iyi bir oyuncu olup vurulduğumu söylüyorlar. Ama hiçbir destek vermeyip sürekli bahanelerin arkasına sığınıyorlar. Bence bahanelerden çok bizim iyi bir strateji ve takım olmaya ihtiyacımız var.
Dereyi neden korumadın?
Derede ben üç kişi aldım ya. Ne korumadığından bahsediyorum.
Tamam, neden çıktın?
Cevap verebilir miyim bana?
Olkan'ı, ondan sonra Ülker'i, adamların en iyi oyuncularını orada ben aldım.
Üç kişi oraya girdi. Doğan nasıl vurdu bizi?
Ne anlatıyorsun bana?
Doğan nasıl avladı herkesi? Sen oradan çıkmasaydın giremezdin.
Kim avladı ya?
Hadi ben hatamı kabul ettim, sen
Arkadaşım ben ben
Halil beni
de kabul et.
oyundan çıktım çıktım.
vurmasaydı, Halil beni vurmasaydı siz komple çökmüştünüz.
Tamam, çıkmayacak ama.
Bir dakika Olkan.
Komple çökmüştünüz.
Ya
Herkesin bir görevi varsa çıkmayacak.
Halil beni vurma, doğruyu söylüyor.
Çıkmayacak.
Doğruyu söylüyor. Demek ki bunun
Arkadaşını savunma istersen.
sen niye hep
komutanla falan alakası yokmuş
Arkadaşını
onları
Gülistan, değil mi?
savunma.
savunuyorsun ki onu
Komutanla falan alakası
Onun
anlamıyorum ya.
yokmuş.
fikri zikri var.
Heyecan yapmayacaksın o zaman.
Olkan bir dakika.
Tamam, ben kendi hatamı
Savaşçıyım diyorsan heyecan yapmayacaksın.
Olkan.
kabul ediyorsam o da edecek.
Komutana da bahane buldun, lidere de bahane buldun.
Olkan.
Sana, sana düşmedi şu an onu savunmak.
Çok biliyorsan lider olacaksın, kendin istediğin yerde oynayacaksın.
Tamam, o lider mi oldu şu an?
Evet.
Sen ol.